Kayanın tepesindeyiz şu an. Gerçekten manzara da çok güzel. Kimsenin rahat olmayacağı şekilde dünyayı hem seyredelim hem söyleyelim. Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Kalburalı toprağını elerim aman aman, elerim aman aman, dumanlı dağlar. Kalburalı toprağını elerim aman aman, elerim aman aman, dumanlı dağlar. Dağlar senin karanlık ardın var, ardın var. Lale sümbül boynun eğmiş, derdin var aman aman, derdin var aman aman, dumanlı dağlar. El alemin vatanı var, yurdu var, yurdu var. Benim yurtsuz kalışımın nesi var aman aman, nesi var aman aman, dumanlı dağlar. Benim yurtsuz kalışımın nesi var aman aman, nesi var aman aman, dumanlı dağlar. Sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Dön dedikçe ardı sıra melerim aman aman, melerim aman aman, dumanlı dağlar. Dön dedikçe ardı sıra melerim aman aman, melerim aman aman, dumanlı dağlar. Selamünaleyküm Cide Yaşar'ı buradan. Gayet sakin ya. Vallahi çok şahane bir yer ha.
Hasan Elay gözümü söyle abi, buraya yakışsın.
Duray Şahin ne demek senin için? Elay gözlüm ben bu elden gidersin, Ela gözlü ben bu elden gidersem zülfü perişanım. Kalmayın o meloy, kalmayın o meloy. Kelemi aklımdan çıkarma beni, ağla gözyaşımı silmeyin o meloy. Elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına.
Hasan Bey uç, aşağı uçarsın.
Beni ağlatırsan doyma yaşına, ağla gözün yaşımı silmeyin o meloy. Beni ağlatırsan doyma yaşına, ağla gözün yaşımı silmeyin o meloy. Elma çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına,
Çok acımasız abi ya.
Bir ayağın kaymaya bakıyor.
çekme kaşına.
Evet. Aşağı çekiyor adamı ya.
Çok gitmeyin ha.
Beni ağlatırsan
Ha, tehlikeli yer abi.
Allah'ım ya.
duyma yaşına,
Çok felaket tehlikeli.
Of of of.
ağla gözün yaşımı silmeyin o
Aşağısı bin beş yüz metre.
Yok ya.
meloy. Beni ağlatırsan duyma yaşına, ağla gözyaşımı silmeyin o meloy. Karıcılandır ki bir gün ölecek. Ben bir güzel sevdim kendi halimce, kendi halimce. Varıp gidem gurbet elde kalınca, ağla gözyaşımı silmen o meloy. Cide'ye sevgiler buradan. Duray Şahin hoş geldin. Hoş geldin. Safa geldi abi, ne haber abi?
Eyvallah abi. Gurbet ellere selam olsun.
O gurbet ellere selam olsun.
Kastamonu Cide'den.
Ay, ay düşeceksin. Hoş geldin. Safa geldin. Duray Şahin.
Eyvallah, siz de hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Sen özel çekim yapıyor musun sanırım?
Hoş geldiniz abi, hoş geldin.
Duray Şahin kameramana ulaşmak için sıfır beş yüz otuz üç dört yüz kırk bir yetmiş altı sıfır yedi bu numaradan ulaşım sağlayabilirsin abi.
Eyvallah. Devam edelim abi.
Hoşça kalın.
Yolumuz Cide buradan değil mi?
Evet evet. Cide Loş'tan geçeceğiz. Cide'ye sahile şelim. Buyurun gidelim bakalım. Duray Bey isteğin var mı? Ah.
Saçımın akına bakma sultanım. Saçımın akına bakma sultanım. On sekiz yaşıma girmiş gibiyim, girmiş gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım aman, zincire vurmuşlar aslan gibiyim. Belki senden üç beş üç beş yaşlıyım aman, zincire vurmuşlar aslan gibiyim. Eyvallah Duray Şahin abim.
Beyler yolunuz açık olsun.
Eyvallah eyvallah.
Dikkat edin, düşmeyin.
Sağ olun eyvallah.
Benim ayaklarım kayıyor.
Sakın ha sakın ha sakın. Yavaş.
Affedersin, ayıların gezemediği yerlerde geziyoruz bugün ya.
Yavaş. Vallahi odunlara bak ya. Ah yavrum. Gözünün yeşiline bin aşık veda olsun. Gözünün yeşiline bin aşık veda olsun. Doldur sevgilim doldur, he kadehim dolu olsun. Doldur bir tanem doldur, kadehim dolu olsun.
Dağ çileği.
İşte ben gidiyorum, İşte ben gidiyorum. Senin muradın olsun. Sana verdiğim emekler benim sadakam olsun. Sana verdiğim emekler benim sadakam olsun. Dün gece ben rüyamda seni ağlarken gördüm. Sen ağlama bir tanem, Ben senin için öldüm. Sen ağlama sevgilim.
Ayı yemiş abi.
Ben senin için yandım.
Vay ayı vay.
Bana aşk
Köylerden balları çalmış buraya ormana getirmiş ya.
değilsin. Sen de aşk değilsin. Ölüm az olur sana. Diyeyim sürünesi. Sefer Yıldız.
Aleykümselam.
Nasılsın? Köyümüze geldik abi.
Hoş geldin.
Nasılsın?
<laughs> Hoş geldin.
Sen kemancı benim hocasın değil mi?
Öyle de Allah.
Beyaz zaman oldu mu?
Öyle de Allah.
Usta biz kaybolduk. Git gel bizi getir.
Ben size
Hadi devam edin beyler.
Buyurun.
ben size rehberlik
Masayı buldunuz kalkmak bilmiyorsunuz ya.
Yok abi ya basayına işimiz olmaz bizim. Hah, arabada var. İyi. Abi sabahın saat yedisinden beri şu kaya benim, burası benim. Bilmem ne gölüydü orası, oraya geldik.
dönem bu.
Hah, Dönel göl. Oo. Vallahi billahi. On numara. Hah, arabada var yavrum benim. Ay eyvallah eyvallah.
Abi dikkat edin bak size doğal ilaç göstereceğim.
Nerede?
Bak bundan doğal bir ilaç olamaz.
Oo. Ah güzel güzel. Hakiki bir ilaç. Hah, çeşme de var burada. Oh. Cidenin çeşmesi şıldır şıldır akıyor. Koy ver beni bin başında kızlar yoluma bakıyor. Kızlar yoluma bakıyor. Bahçeye gel göreyim, yanınızdan öpeyim. İkimizi görmüşler nasıl inkar edeyim. Bahçeye gel göreyim, yanınızdan öpeyim.
Soğuk mu abi?
İkimizi görsünler nasıl inkar edeyim. Bahçeye gel göreyim. Yavrum benim. Aynı Cide'nin çeşmesi gibi bak.
Fil gibi çekiyorsun ha.
Abi sen ne diyorsun baksana. Bu Cide'nin çeşmesi bu işte. Şıkır şıkır akıyor. Hah yavrum. Hadi hoşça kalın.